Şimdi arkadaşlar ön arka beden üzerinde göbekli bedenler için kalıp düzeltme yapacağız bu kez de. Hani göbeği fazladır, işte göğsü daha küçüktür olabilir veya çıkıntılıdır. Onun için hani göbeği toparlamak adına bir çalışma yapacağız inşallah. Şimdi yine ön arka beden üzerinden yapıyoruz. Sadece ön bedeni kullanmıyoruz. Arka bedeni de kullanıyoruz. Çünkü arkada da değişiklikler oluyor. Ön pensil temel beden üzerinde önü aldık. Kalça düşüklüğüne kadar olan kısmını güzelce yapıştırdık. Daha sonra arkadaşlar göbek kısmını açabilmek için daha önce şu numaraları hatırlar mısınız bilmiyorum ama 15-16 vardı. Bel ve kalça hattını belirten numaralardı. Bunu 15 ana 16 arasını 3'e bölüyoruz. 6 gibi bir şey çıkıyor benim. 18, 19, 19 gibi bu. 35 değil mi? Evet. Şimdi bunu yan dikişe doğru dik açıyla uzatıyoruz. Daha öncesinde biz bunu bütün bel ve kalça hatları, işte koltuk derinliği hattı paralel olacak şekilde düz çizgi üzerine yapıştırdık. İkisini karşılıklı gelecek şekilde. O nedenle ikisinde de işlem. Bakın şuradan dik açıyı alıyorum. Bu tarafa doğru taşıyorum. Şu şekilde. Tekrar 3'e bölmeye gerek yok yani arkayı. Eşitlik olsun diye bunu yapıyoruz. 1 bölü 3. 15, 16 arası. Şimdi buraya X diyorum, buraya Y diyorum, buraya Z diyorum, buraya da S diyorum. Karışıklık olmasın diye. Daha sonra şu parçaya 1 diyorum. Şu parçaya, şuraya kadar olan parçaya 2 diyorum. Buraya, şuraya kadar olan parçaya da 3 diyorum. Yine karışıklık olmasın diye. Yine temel beden üzerinden şu numaraları da alalım. Mantığını daha rahat anlamanız için bunlar. Hani bunları almak zorunda da değilsiniz yani. 31 şurası da. Şimdi hem parçaları böldük hem bir de buna 4 diyoruz bu arada. Şu arka kısmına gelen yere. Buna da 5 diyelim. Ayırırken zorluk yaşamayalım.
Buna mı anne?
1, 2, 3. Şimdi kopya alacağız. Şimdi bunu keseceğim, çıkartacağım buradan. Ama öncelikle bütün bir şekilde kopya almak istiyorum. Daha sonra onları kesip çıkarttığımızda daha iyi anlayacaksınız inşallah. Şöyle sığıyor mu? Yok.
Kalça düşüklüğüne kadar alalım. Bu arada koordineli gidebiliriz. Siz de hani benim yaptığım gibi işlemleri hazırlayabilirsiniz. Şu daha önce XY çizgisini de alalım. Buradan keseceğiz çünkü. Çizelim. Tamamdır herhalde. Parçaların numaralarını da yazalım. Karışmasın. 3, 2. Şimdi şu çizdiğim çizgiyi buradan keserek çıkartacağım bunu. Şimdi bir de şu var. Arada ne kadar fark var? Onu biliyor muyuz? Olması gereken ölçüyle neden? Önce komple şöyle bir çıkartayım. Şimdi arkadaşlar kaçmış bakalım süremize. Şimdi göbekli bir bayan için geçerli tabii ki bu. Şimdi etek boyunu ölçüyoruz burada. Belden itibaren ön etek boyu ölçümüz 62. Arka etek boyu ölçümüz 60. Yani ön etek boyumuzun daha uzun olması. Aradaki farkı uygulamamız gerekiyor ki göbek yukarı çıkarmasın. Şimdi aradaki fark neymiş yazalım buraya. Ön etek boyumuz 62 santim. Arka etek boyumuz 60 santim. Arada kaç santim var? 62 eksi 60 eşittir 2 santim farkımız var. Bu farkı pensleri de kullanarak dışarı atacağız şimdi. Şimdi tespit ettiğim 1/3'lük çizgiyi şu şekilde ayırıyorum. Bunu ayırdım. Sonra bunları da ayırıyorum penslerden. Arkadaşlar şu şekilde. Birinci parçam şöyle. İkinci parçanın da pensini atıyorum. Şu şekilde. Bir. Arkadaşlar 3 tane parçamız var. Bu 3 parçayı, şurası düz boy ip olduğunu düşünüyoruz. Düz boy ip olduğunu düşündüğümüz için buraya düz bir çizgi çiziyoruz. O çizgiye referans alarak paralel bir şekilde yapıştıracağız. Öncelikle birinci parçamızı bakın şu alttaki parçayı, burada zaten uygulanmış var. Birinci parçayı şuraya yapıştırıyoruz. Onu da keselim. Yapıştırıcımız nerede acaba? Şeyi baz alarak düz tarafını, düz boy ip tarafını, kumaş tarafını yapıştırıyoruz bunu. Şu şekilde.
Yeni gene mi aldı?
Bunu yapıştırdık. Birinci parçamız. Şimdi aradaki farkımız kaç santimdi? Burada yazmıştık. Göbekten itibaren, belden itibaren ön etek boyunu ölçüyoruz. 2 santim fazlalık çıkıyor arkaya göre. Bunu şimdi dağıtacağız. Ön etek boyunu biraz daha aslında uzatıyoruz anlamına geliyor bu.
Evet evet.
Göbekten dolayı. Çünkü göbek yukarı çekiyor eteği veya elbiseyi, kumaşı her neyse. Şimdi doğal olarak bu XY'den yukarıya, X'ten yukarıya 2 santim çıkıyoruz. Farkımız o. 3 olabilir, 4 olabilir, 5 olabilir. Olabilir.
Olabilir yani.
Olabilir. Göbek yani bu. Göbüşün durumuna bağlı olarak değişir bu.
Nasıl anlayacağız?
Teyzelerde biliyorsunuz.
Peki onu nasıl anlayacağız hocam?
Neyse.
Mesela benim
Ölçeceğiz hayatı.
Nasıl?
Kişi üzerinden ölçeceğiz.
Göbeği şey gibi, dünkü gibi mi?
Bak boy hattını
Onu göstereyim mi? Gerçi mankenin de
Tam göbeği üstünden
hocam,
göbeği yok, bir şey yok.
hocam.
Kimden göstereyim?
hani hocam söyledi ya şimdi şu beden ölçüsü burada çıkmadı mı hocam?
Keşke şöyle bir şey koyarsın. Hocam göbeğim.
Aldınız ya 2 santim orada bileceksin yani
Tabii. Tabii tabii.
Biraz
arka ortasıyla.
Onu göstereyim. Bir tane mezur.
görseniz hele.
Şu mezureyi ver.
diyeceğim de şimdi şöyle diyelim, boydan boya alacağım ben adamın.
Yok.
İşte
Belden alacaksın.
Ha, belden alacağım.
Belden alacaksın. Ay.
Ha, o zaman anladım.
Bel çevresi mi?
Tamam.
Bir manken de. Diyelim ki bu hatunun göbeği var. Benim şalımdan göbek. Şimdi diyelim ki göbek var. Kalça çok fazla yok. Şuradan da tutabileceğim mi?
kumaş saralım.
Yani farz edin öyle.
Bari şeyler şey yapalım aynen.
Şimdi bu hatunun beli burası olduğuna göre yere paralel olacak şekilde kişinin etek boyunu ölçüyoruz. Diyelim ki. Şimdi tabii buradan ölçüyoruz. Önden ölçüyoruz. Bir de çeviriyoruz. Arkadan ölçüyoruz. Arkada şey yok. Kalça çıkıntısı yok ama önde var.
Bombelik.
Demek ki etek önü kaldırır. Değil mi? Arkaya bakıyoruz. Aradaki farkı 60-62 çıktı. Aradaki farkı alıyoruz ve aradaki farkı kalıbımıza uyguluyoruz.
He, o şekilde duruyor. Belden
<clears throat> Bakın uygulanmamış hali bu, tamam mı? Hani görüntü. Şimdi yere paralel bir şekilde düşündüğünüz zaman bu hanımı göbek ne yapmış? Bakın ne kadar şey göbek. Göbek ne yapmış?
kaldırmış.
Kaldırmış eteği. Arka daha uzun kalmış. Bu aksi de olabiliyor. Göbek yok, kalça var. Kalça yukarı kaldırıyor. Değil mi? Birçok bayanda. Her ikisi varsa artık arkadaşlar dengeleyecektir diye tahmin ediyorum. Bu nedenle şu aradaki fark bizim ölçtüğümüzde şimdi misalde ölçtük ya. Şu aradaki fark 2 santim. Bu 2 santimi ön kalıbımızda uygulamalıyız ki arka ve ön eşit olsun, dümdüz bir hat gözüksün. Anladık değil mi?
Azami kaça kadar yapabiliriz? Bir ölçüsü var mıdır? Mesela 10 santimden yukarıya bu formül uygulanmaz diyebilir miyiz?
Yani şimdi o kişinin yapısına olmaz herhalde. 10 santim, inşallah öyle bir şey yoktur. 10 santimden fazla değildir fark. Yok sanmıyorum, öyle bir şey olamaz.
Yani.
5 santime kadar duydum da 10 santim hiç duymadım yani.
O zaman hamile gibi olur.
Öyle birinin zaten sadece bir
Tamam.
Hamile gibi olur.
tarafta o kadar bir kilosu olacağını sanmıyorum.
Hamişler. Hamişlerin mesela evet, onda da mesela bunu uyguluyoruz. Onlarda tabii ki hamile kalıpları çok daha farklı. Onlarda bu farkı daha fazla uyguluyoruz.
Hocam onların ama göbek gibi değil.
Göbeği yandan da açıyoruz.
Şu diyor yani göğüs altından.
Tabii oradan başlıyor ama o da kaldırıyor. Onların mesela evet, onların 10 santim olabilir.
Evet, oraya pay veriyorlar. 10 santim, evet.
Yani vardır muhakkak ki kalıplarında zaten o farkı biz mutlaka temel kalıplarında uygulayarak daha sonra onları uyguluyoruz. Şimdi aradaki farkımız 2 santimse arkadaşlar bunu yapıştırdık. Şuradan hemen 2 santim ayarlıyoruz. 2 ise 3 ise 4 ise fark etmez. Şu şekilde 2 santimi ayarladık. 2 santime göre ikinci parçamızı yine düz boy ipine dikkat ederek şuradaki çizgimize paralel tam üstüne gelecek şekilde yapıştırıyoruz böyle. Şu şekilde.
Yapışıyor.
Evet. Şu şekilde yapıştırdık. Şurası aradaki farkımız oldu. 2 santim. Şu anda bu kısmını uzattık. Şimdi burada kafa karıştıran hani bunu nasıl yapıştıracağım şeyi. O yüzden şunları
Çizgisi.
Şu pensin şeylerini almamışım. Noktasını şöyle tekrar bir birleştireyim. Şu şekilde. Şuradaki pens noktaları var ya, bunları almamız gerekiyor. Ki bitiştirirken bunlar denk gelecek şekilde olacak. Şimdi arkadaşlar bu biraz kayacak sağa doğru. Önemli değil. Şimdi şuradan da 2 santim açıyoruz. Tamam mı?
He.
Buradan da açıyoruz. Şu şekilde. 2 santim açıyoruz. Evet. Sonra bunu arkadaşlar şu pensi devam edecek şekilde bakın onu çizmemiz gerekiyor. Şu pensi çakıştıracağız oraya. Şu şekilde. Devam edecek şekilde hani şuradaki formu bozmamamız gerekiyor. Şöyle. Bakın. Şu şekilde. Bunu yapıştırıyoruz. Burada daha az oluyor.
Yani arkayı dengelenmesi için.
Tamam mı? Hani sıfırlanmıyor da hani Y çok fazla. Y 2 santim olmuyor. Yani yan dikişler daha doğrusu. Çünkü bizim problemimiz zaten önde. Göbekten dolayı. Bunu bu şekilde yapıştırıyoruz. Buradaki şey kayıyor. Önemli değil.
Zaten kapanacak.
Kapanacak zaten orası. Şu şekilde yapıştırdık. Şurası uzattığımız alan oldu. Şimdi kopyalarken bu dış kısımlardan alacağız. Şimdi buraya kadar yapalım, ondan sonra arkaya anlatayım. Bir işlem uygulayacağız. Bunu uyarlayacağız çünkü bunun yan dikişten bir fazlalığı var fark ettiyseniz. Onun için arkada da zaten kesim yapmıştık. Z ve S demiştik. Çizdik, onu keseceğiz şimdi. Şu şekilde şöyle bir yapıştıralım düz boyutuna dikkat etmek için. Şu şekilde. Sonra bu kesilecek yeri keselim. Ayıralım. 4 demiştik. Buraya da 5 demiştik. Şu şekilde. Böyle. Şimdi şunu Y'ydi ya burası kızlar. Önde. Burası da Y1 olsun. Aradaki farkı ölçelim. Kaç santimmiş bakalım. Bence 1 santim. Şimdi bu yanı da 1 santim açacağız anlamına geliyor bu. Bunu düz boy ipliğine göre bunu nasıl yapıştırdıysak buradaki sayfanın kenarına çizdiğimiz paralel çizgiye denk gelecek şekilde şunu bir yapıştırıyoruz şöyle. Şu şekilde. Biraz daha yukarı alalım.
Şöyle yapıştırdık. Şimdi bunu oradaki mesafeyi Z'den yukarı çıkarak ona göre yapıştıracağız. 5. parçayı 1 santimde şöyle şu şekilde açarak şurada kayma, burada kayma olacak ama burada arkadaşlar olmayacak. Tam uç noktasına denk gelecek şekilde bunu yapıştırıyorum. Şöyle. Ne yaptık kızlar? Bu yan dikişle belden aşağıya bakın bunu birbirine eşitledik. Tabi burada o açıklığı da her iki şu şekilde tekrar bir kavis çizerek kapatacağız. Şöyle. Bunda da yine aynı işlemi uygulayalım. Şu şekilde. Bunu kapattık. Yine burası da ne oldu? Bizim yani açılma payımız ama arka ortadan sıfır oldu.
Açılma
Tabii ki arka ortası dikişli olacak şekilde oluyor bu. Arka ortası birazcık kaydı. Bu mühim değil. Dikildiğinde zaten fazlalık buradan alacağı için o tekrar dengelenecek.
Dengelenecek. Vücutta
Tabii ki toparlanacaktır. Şimdi isterseniz pensi düzenleyebilirsiniz. Biraz pens uzadı çünkü. Bunu isterseniz kısaltabilirsiniz de. Onu da söyleyeyim. Ya da bu şekilde düzelterek tekrar çizebilirsiniz. Onu da düzeltelim. Şöyle. Bu şekilde yeni pensimizin yeri oluyor. Pens burada açık zaten. Toparlandığında tekrar eski halini alacak. Burada aradaki farkı buluyoruz. Aradaki farkı bulduktan sonra bu kez arka ortada bel işte kalça düşüklüğünün üstünden başlayarak bu kez fazlalığı arka ortaya veriyoruz. Yanlara doğru azaltıyoruz. Önde sıfırlıyoruz. Kalçada burada sıfırlamıştık ya arka ortasında.
Tersini mi uyguluyoruz?
Tam tersine, çünkü tam tersi istikametinde bir fazlalık var.
Aynı şey.
O fazlalığı kapatmak için yine aynı şekilde aradaki farkı ölçerek buluyoruz. 2 santim, 5 santim, kaç santimse arka ortadan bu şekilde veriyoruz. Azaltarak devam ettiriyoruz. Sonra da arkadaşlar yine pensi takip ettirerek zaten o kendiliğinden azalıyor. Daha sonra ön ortasında da sıfırlıyoruz. Şuradaki fark tabii o kendi kendine oluştuğu için burayı ölçüyoruz. Ve buraya aynı şekilde taşıyoruz ve tekrar yapıştırıyoruz. Yine bir kayma oluyor. Bakın şu koyu renkli olan çizgi bu tarafa doğru kaymış.
Ama onu önemsemiyoruz ki kalçayı daha düzgün, daha toparlı gösterebilmek için ve etek ucunu eşitleyebilmek için bu işlemleri yapıyoruz.
Yan dikişleri de eşitleniyor. Ama şu anda bak şuradakiyle bu eşitlendi.
Tabii tabii eşitlendi. Aynen.
Bu arka sıfırlandı, arka ortası.
Aynen eşitlendi. Hani ya, kesinlikle etek ucu sıfırlanacak ama arka ortasından fazlalığı veriyoruz.
Diğer yana da bu gelecek. Etek ucu sıfırlanmış olacak. Hı hı.
Yani yanlara çok fazla girip dokunmuyoruz. Çünkü yanlarla ilgili bir problemimiz yok zaten. Hani çeken taraf ya göbek oluyor ya da arka dikişli.
Şimdi zaten buradan daha rahat olacak çalışma.
Aynen dikişli. Dikişli olacak çünkü başka türlü yok.
Hı hı.
Burası düz değil.
Başka türlü çünkü o.
Hı hı.